Mekikoyaci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dere Mezra'dayız. Yani Rize'nin bir yaylasında. Burada gördüğünüz gibi bir ev var. Burası dedemin evi. Ya şimdi kanalın sahibi yok. Rica etti, ben de şimdi ben çekiyorum. Gördüğünüz gibi güneş olduğu için bu gölgeli gözükebilir. O yüzden üzgünüz. Burası dedemin evi. Daha yeni yapıldı. Güzelse yorumlara yazın lütfen. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Şimdilik kanalın sahibinin yerine ben geçiyorum. Umarım güzel çekebiliyorumdur. Burası da bizim eski ev. Ama artık değil. Yenilendi o da. Burası da bizim tarla. Bu da cami. İstiyorsanız gösterelim. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Burası öyle. Bence çok güzel cami. Beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Burada da gördüğünüz gibi tavuklar var.
Burası dereye doğru iniyor. Eğer burayı sevdiyseniz beğenip yorum yazmayı unutmayın. Umarım güzel çekiyorumdur. İnşallah beğenirsiniz. Tabii ben o kadar güzel çekemiyorumdur kesin. Kanalımızın sahibi daha güzel çekiyordur. Ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Bol bol beğenmelerinizi bekliyoruz. Buradan buraya kadar. Şimdi daha üstte göstereyim. Cami.
Burası böyle yeşil yeşillik yer. Şu an görenler uzanmak istemiştir eminim ki. Sessizlik isteyenler için tam tam bu yerlik. Gördüğünüz gibi dere mezramız bu kadar. Lütfen kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.